Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Evet, bakayım. Bu da tamam. Şimdi. Ve son olarak bunlar. Bol bol su. Evet, işte burada havuz keyfi yapılması için her şey hazır. Peki burada bu havuz keyfini kim yapacak dersiniz? Tabii ki de Defne. Onu hemen arayıp artık çağırabilirim.
Alo.
Alo, merhaba Defne, ne haber?
İyiyim.
Havuz keyfi yapmak ister misin?
Evet.
O zaman hadi hemen benim bahçeme gelin.
Tamam.
Kim aradı? Nereye gidiyoruz?
Ümit bizi havuza çağırdı.
Havuza mı çağırdı? Aa, ama biliyorsun ki ben Karlar ülkesinden yeni geldim. Benim hiç mayom, terliğim, gözlüğüm, hiçbir eşyam yok ki.
Ayşe'nin marketesine gidelim, marketesine.
Alışveriş mi yapacağız? Yaşasın, hadi gidelim. Evet, bunlar da tamam. Aa, merhaba.
Elsa.
Merhaba Elsa, merhaba Defne. Alışveriş merkezime hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Gözlük, ayakkabı ve can simidi ve bu ve bu.
Evet. Aa, anladım. Siz plaj alışverişi yapmak istiyorsunuz. Tamam, o halde sizin için hemen bir plaj çantası veriyorum.
Teşekkür.
Ve içine de ihtiyacınız olan bütün malzemeleri doldurabiliriz. Aslında bana mayo da lazım. Elsa'cığım, bu mayolar senin için çok büyük olur. Ben sana uygun bir tane mayo vereyim. Şemsiyeler, plaj havluları, yine mayolar ve tişörtler. Hah, işte bu. Bak, bu bikini altı, bu da üstü. İstersen deneyebilirsin. <laughs> Ah, çok güzel bir gözlük modeli Defne o. Almak ister misin o gözlüğü? Aa, çok yakıştı. Koy bakalım.
Başka neye ihtiyacınız vardı? Can simidi.
On koyamayız.
Hop, şöyle deneyelim bakalım. Hı? Koydum işte. Ee, mutlaka güneşe çıkmadan şapka takmalısınız. Size şapka vereyim mi?
Bu en son olsun.
Tamam, o zaten küçük Elsa'ya olur. Sen de bunu denemek ister misin?
Olur. Yürü, en sayılı deneyeceğim ya.
Ben denedim. <laughs> Yakışmış mı? Bence çok güzel olmuş bikinin.
Bu da Elsa için. Hadi koyayım.
<laughs> Ee, Elsa'cığım, çizmelerle gitmeyi düşünmüyorsun herhalde, değil mi? Oo, ama terliğim yok ki. Evet giyelim, bu terlikler sana tam gelir.
Hadi hemen gidelim havuza.
Önce çıkartalım çizmeni.
Anamı sakın çıkaracağım. Kollukları unutmuyorum.
Tabii ki onu da hemen çantana koyalım.
Tabii ben koyarım.
Tabii ki.
Şöyle koyayım burun.
Evet. Sanırım plaj alışverişiniz bitti.
Şu anda istiyorum.
Onu mu istiyorsunuz? Tamam. Bu da sizin havlunuz. Al bakalım. <laughs> Çok teşekkür ederim. Yüzmek için sabırsızlanıyorum. İyi eğlenceler.
İşte bizim merkezi burası.
Hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Evet, hazırlıklarımı nasıl, beğendin mi? Güzel olmuş mu? Bak burada senin için meyve ve sular koydum. Tabii Elsa'cığım senin için de koydum. Elsa senin için şu şezlongu düşündüm rahat edersin diye.
Çok teşekkürler.
Senin için de gel. Senin için de bunu düşündüm.
Çıkın.
<laughs> Fotoğrafımı da çekti. Şöyle dön bakalım. İstersen ayaklarını suya sokabilirsin. <laughs>
Neredesiniz kulübümüz? Nerede, nerede, nerede? Burada. Ben çıktım.
Teşekkür ederim Defneciğim. <laughs>
Misafirlerime şu sıcak yaz gününde şöyle su ve taze meyveler ikram edeyim. Buyurun.
Ah, serin serin.
Evet. Teşekkürler.
Ay, hiç önemli değil, rica ederim. Böyle sık sık çıkın gelin. Ben size böyle bahçede bol bol havuz keyfi hazırlarım. İlla havuzun olmasına gerek yok. Bu şekilde şişme havuzda da ne güzel keyif yapılabiliyor. Siz de deneyebilirsiniz. Hoşçakalın. Aa, biraz daha mı su? Tabii hemen vereyim. <laughs>
Ay çok sıcak, ben biraz yüzmek istiyorum. <laughs> Ay çok güzel, serin serin. Anne.
Baba zamanı.
Zamanı. Hazır mısın? Başlatıyorum. Ne yapıyorduk? Müzik durunca sandalyeye oturan kazanıyordu. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Dön sandalyenin etrafına. Aa, Defne kazandı ya. Olamaz, sen oturdun. Hadi bir daha.
Oh, Ayşe ile Defne'nin yanına geldim. Harika bir bitki çayı içmeyi düşünüyorum. <laughs> O İçeriden gürültü geliyor.
Kapı çalıyor.
Bu müzik sesi de ne böyle? Beni duymuyorlar. Hey! Ne yapıyorsunuz hey?
Kapı çalıyor.
Efendim?
Kapı çalıyor.
Aa, aa, kapı çalıyormuş, duymadık. Açalım kapıyı, gel. Kim acaba?
Hey! Ha, beni duymuyor. Ha, ha, açıldı.
Ümit sen miydin ya?
Evet benim. Tam iki saattir kapıyı çalıyorum. Beni duymuyorsunuz. İçeriden de acayip bir gürültü geliyor. Müzik sesi. Siz ne yapıyorsunuz?
Gel gel. Çok güzel oyun oynuyorduk. Gel içeri.
Ha?
Gel gel. <laughs> Gel gel. Oh.
Ellerim ağrıdı kapıyı çalarken. Neler oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Defne, biz ne oynuyorduk?
Karnı kapmacı.
Sandalye kapmaca oynuyorduk. Ya.
Anladığım kadarıyla siz daha çok tabure kapmaca oynuyorsunuz.
Evet.
Ee, ben de size katılabilir miyim?
Tabii.
Olur, ben bir tane daha tabure getireyim. Defneciğim getir. Koy tabureyi.
Ha, yaşasın.
O zaman bakalım bu oyunun kazananı kim olacak?
Bakalım.
Hazırsanız müziği başlatıyorum.
Etrafında, etrafında, etrafında. Ha, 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 kapandı, kapandı, Ay, ay, ay.
Aa, Ümit ilk seferden elendi.
O zaman siz devam edin, hadi bakalım.
Evet, taburenin birini de çıkartıyoruz. Kenara alalım.
Tamam.
Defne, hazır mısın yarışmaya? Tekrar başlatıyorum. Dans. Uh-oh. <laughs> Defne, sen daha çok yer kaptığın için galiba bu sefer de ben elendim.
Bu çok eğlenceli. Bir kere daha oynayalım mı? Tabureler hazır.
O zaman müzik de hazır.
Müzik.
Başlatıyorum.
Aha da, hoppa, oturdum.
Aa, ben elendim. <laughs> Ama ben elendim. Tamam, ben müziği kontrol ediyorum. O zaman hadi siz yarışmaya devam.
O zaman bu taburelerden bir tanesini aldım bile.
Evet.
Şimdi bir tek bu tabure için savaşıyoruz Defne, sen ve ben. Hazır mısın?
Başlatıyorum.
Gönder gelsin.
Bir, iki, üç.
Hop. <laughs> Ama mızıkçılık yapıyor. <laughs>
Sandalye <laughs> daha durdurmadım ki. Daha durdurmadım. Ama sen çok uyanıksın. Daha müzik durmadı ki.
Ben ben de sandalyenin etrafında duracağım o zaman.
<laughs>
Çok adil bir oyun oldu gerçekten, çak.
Yine Defne kazandı. Ya bu oyun hep Defne kazanıyor ya. Aferin sana.
Neden acaba?
Bu kadar yeter mi? Yorulduk sanki.
Ben çok yoruldum. Ben buraya çay içmeye gelmiştim.
E o zaman hadi çay demleyelim. Hem biraz dinlenmiş oluruz.
Tamam.
Olur mu Defne? Çak bakalım.
Hadi gidiyoruz çay içmeye.
Hoppa. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Keyifli bir oyundu. Görüşürüz arkadaşlar.